Şampiyon Boraboy Spor. Teşekkürler Boraboy Spor. Şampiyon Boraboy. En büyük bizim çocuklar. Şampiyon! <laughs> Bora Boy, Bora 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 Boy. Şampiyon Bora Boy. Şampiyon Bora Boy. Bugün siz, yarın biz. Şampiyon Bora Boy.
Merhaba arkadaşlar, şampiyonluğumuz tesadüf değil, yılların birikimi, tecrübesine dernek yönetimi olarak özellikle son üç yıl gençlere daha çok emek verdik, yanlarına durduk, maddi manevi desteklerimizi sunduk, onlar da bize bu gururu yaşattılar. Boraboy Sporlu futbolcularımızı, teknik heyetimizi, yönetimimizi ve destek veren köylülerimizi, üyelerimizi yürekten kutlar, teşekkür ederiz. Şampiyon Boraboy.
Boraboy Spor'u, Boraboy muhtarı olarak bizlere yaşatmış olduğu duygudan dolayı sevgiyle kucaklıyorum ve başarılarının devamını diliyorum. Dernek yönetimine tüm kadrosuyla takımda çalışan, çalıştıran hocamız, teknik heyetimiz hepsine ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum ve başarılarınızın devamını diliyorum. Boraboy muhtarı.
Boraboy Sporu ve teknik heyeti canı gönülden kutluyorum. Saygılar.
Arkadaşlar, elinize ayağınıza sağlık. Bize bu gururu yaşattığınız için çok sağ olun.
Şampiyon Boraboy.
Turnuvada şampiyon olan Boraboy'umuzu kutluyorum. Emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Boraboy sevgili gençleri, Boraboy Spor adına yapmış olduğunuz başarıdan dolayı hepinizi kutlar, saygılar sunarım. Başarılarınızın devamını dilerim. Kalın sağlıcakla.
Sevgili Boraboylular, takımımız, gençliğimiz bize gereken her şeyi verdi. Bizlere şampiyon olarak karşımıza çıktı. Biz de, bizler de kendilerine çok teşekkür ediyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz. Haydi Boraboy.
Boraboy Spor'daki top koşturan arkadaşlarımı ve teknik heyeti kutluyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. En büyük Boraboy Spor.
Evet bizim çocuklar. İstanbul'un stresli çalışma ortamında muhteşem bir şampiyonluk, muhteşem bir gün yaşattığınız için size çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Boraboy'umuza bu şampiyonluğu getiren gençlerimize ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Se- sevgili abilerim, sizleri çok seviyorum. Sizi destek, desteklemek benim için bir gururdur. Hep destek, tam destek.
Şampiyon, Şampiyon Boraboy Spor.
Öncelikle Boraboy Spor'a bu gururu bize yaşattıkları için ayrıca hepsine teker teker teşekkür ediyorum futbolcularımıza.
Şampiyonlukları Boraboy Spor'a hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.
Boraboy Spor'un bize yaşatmış olduğu bu büyük mutluluktan dolayı hem kendilerine hem de emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederiz.
Bize bu gururu yaşattığınız için hepinizi tebrik ederim.
Arkadaşlar, başkanımız ve yönetim kuruluyla sporcularımızdan gurur duyuyoruz. Nice nice spor e, müsabakalarında e, kupa getirmemizi temenni ediyorum. Saygılarla İrfan Öcal.
Boraboy Spor'a gönül vermiş değerli dostlarım. Göstermiş olduğunuz başarıdan dolayı sizleri can gönülden tebrik ediyorum.
Boraboy Spor'u, oyuncuları, hocaları, teknik heyeti, maddi manevi destekçilerini, dernek yönetimini kutlar, başarılarının devamını dileriz.
Boraboy Spor takım arabası şoförü olarak şampiyon olan Boraboy Spor'u kutluyorum. Tebrik ediyorum.
Boraboy Gençlik, sizi cani gönülden kutluyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Yaşattığınız şampiyonluk sevinci için emeği geçen tüm Boraboy Sporlu kardeşlerime çok çok teşekkürlerimi iletirim. İstanbul Havalimanı'ndan herkese selamlar.
Ee, şampiyon oldunuz, bizleri gururlandırdınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Elinize, emeğinize, yüreğinize sağlık. İyi ki Boraboylusunuz. Sağ olun.
Boraboy Sporlu arkadaşlarımı kutluyorum. Sizlerle gurur duyuyoruz. Şampiyon Boraboy Spor.
Boraboy Spor bize bu gururu yaşattığınız için size çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler bizim çocuklar. Emeğinize sağlık. Ayaklarınıza sağlık.
Bizim Çağlar geçen sene penaltılarla kaybettiğimiz kupayı bu sene şampiyon oldu. Adım adım, adım adım çalışaraktan teknik ekibe hepsini tebrik ediyorum. Hepsini canı gönülden seviyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Öpüyorum sizi.
Kupalara layıksın. Şanlı Boraboy Spor.
Her birimiz köyümüz ve köylümüz için en iyisini yapmalıyız. Gençlerimiz de üzerine düşeni en üst seviyede yaptılar. Hepsini tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyorum.
Arkadaşlar, elinize emeğinize sağlık. Bu gururu bize yaşattığınız için hepinize çok teşekkür ederiz.
Şampiyon Boraboy.
Aferin bizim çocuklar. Harikaydınız ve şampiyon oldunuz. Sizinle gurur duyuyoruz.
Teşekkürler çocuklar. Bu gururu bize yaşattığınız için Boraboy sizinle gurur duyuyor. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Esenyurt lokalimizden Boraboylu gençlere nice nice kupalar kazanmalarını diliyor. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Boraboylu gençler, siz de gurur duyuyoruz.
Gençler, size teşekkür ederiz. Bizi gururlandırdınız. Çok güzel mücadele ettiniz. Başarılarınızın devamını dilerim. Hepinizin yüreğine ayağına sağlık.
Geçen sene ikincilik, bu sene şampiyonluk. Siz hayırdır?
Boraboy Sporlu arkadaşlar, bize şampiyonluk gururu yaşattığınız için teşekkürler.
Boraboy Spor'un tüm oyuncularını, teknik heyeti, taraftarları ve dernek yönetimini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Sevgiler.
Yağmur demeden, çamur demeden biz her zaman gençlerimizin yanındayız. Boraboy için her zaman yine daimi gideriz. Her zaman böyle şampiyonluklar bize yaşatsınlar, biz de onların her zaman yanındayız.
Boraboy futbol takımımızın başarılarını dilerim. Şampiyon Boraboy futbol takımındır, gururumuzdur. Sizlerle gurur duyuyorum.
Sevgili hemşerilerim Boraboylular, geçtiğimiz yılda kıl payı kaçan şampiyonluk mücadelesini bizim Çağlar bu sene işine sıkı çalışmanın karşılığını aldılar ve şampiyon oldular. Teknik ekibi ve futbolcularımızı kutlar, başarılarının devamını dilerim.
Hırs, mücadele, istek, arzu ve centilmenlik. İşte iki bin yirmi yılı şampiyon futbol takımımız. Emeği geçen sporcu kardeşlerime, dernek yönetim kurulumuza, kader birliği yaptığım teknik kadrodaki arkadaşlarıma ve muhteşem taraftarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu takımın abisi ve teknik direktörü olmaktan gurur duyuyorum. Şampiyon Boraboy Spor.